Hayır dedi. Kızınızı istemiyorum. Birden ortalığı bir sessizlik kaplayıverdi. Padişah mahzundu. Halk hayret içindeydi. Vezirler şaşkınlıkla birbirine bakıyor, bilge tebessüm ediyordu. Aşık çobanın genç arkadaşı yaşlı gözlerini silip birden ileri atılarak bozdu sessizliği. Dostunun yanına geldi, kulağına eğilip "Sen ne yapıyorsun?" dedi. 40 gündür bu çileyi ne diye çektin sen? Neyi reddettiğinin farkında mısın? Tabii güldü aşık çoban gözleriyle ihtiyar bilgiyi arayarak. Ah dostum dedi. Ben 40 gün padişahın kızı için Allah'a dedim. Allah padişahla vezirlerini ayağıma getirdi. Ya bir de Allah için Allah deseydim. Evet değerli dostlar, gerçekten bu hikayeyi defalarca duymuştum ama şöyle güzelce anlatan bir yazıyı daha